NATO Savunma Bakanları toplantısına katılmak üzere NATO'nun 30 üyesinin savunma bakanları 2 günlüğüne Belçika'nın başkenti Brüksel'e geldi. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg toplantı öncesi yaptığı açıklamada Ukrayna'nın daha fazla hava savunma sistemine ihtiyacı var dedi. NATO Savunma Bakanları toplantısı Belçika'nın başkenti Brüksel'de başlıyor. NATO'nun 30 üyesinin savunma bakanları Belçika'nın başkenti Brüksel'de NATO karargahına geldi. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, toplantı öncesi yaptığı açıklamada Rusya'nın Ukrayna'ya son günlerde gerçekleştirdiği saldırının savaşın başından beri gerçekleştirdiği en ciddi saldırı olduğunu söyleyerek, toplantının en önemli konusu Ukrayna'ya yeni hava savunma sistemlerinin teslimatı olacak. Ukrayna'nın daha fazla hava savunma sistemine ihtiyacı var. Müttefikler zaten hava savunma sistemleri sağladılar. Ancak Ukrayna'nın daha fazlasına ihtiyacı var ifadelerini kullandı. 2 gün sürecek NATO Savunma Bakanları toplantısının ilk gününde gerçekleştirilecek oturumların yanı sıra Ukrayna Savunma Temas Grubu toplantı gerçekleştirecek. Ardından bakanlar akşam çalışma yemeğinde bir araya gelecek. Toplantının ikinci gününde ise NATO Nükleer Planlama Grubu toplantısı yapılacak ve toplantının ardından Kuzey Atlantik Konseyi Bakanlar Toplantısı düzenlenecek.